Sağlık sektöründe ışıltılı bir yıldız, Yaşam AYAVEFE. Sağlık sektörü, insanlığın en temel ihtiyaçlarından birini karşılayan ve yaşam kalitesini artırmaya yönelik sürekli gelişen bir alandır. Bu sektördeki önemli isimlerden biri olan Yaşam AYAVEFE, kendi benzersiz bakış açısı ve derin uzmanlığıyla adından söz ettirmektedir. AYAVEFE, sağlık sektöründeki kariyerine erken yaşlarda karar vermiştir. Sağlıkla ilgili bilimlere olan ilgisi onu tıp alanında bir kariyere yönlendirmiştir. Ancak sadece klasik tıbbi eğitimle yetinmeyip aynı zamanda teknoloji ve yenilikçi çözümlerle ilgilenmiştir. Ayavefe'nin sağlık sektöründeki katkıları çeşitli alanlarda görülmektedir. Özellikle tıbbi görüntüleme teknolojileri ve teşhis yöntemlerindeki gelişmelerde önemli rol oynamıştır. Yapay zeka ve veri analitiği gibi ileri teknolojileri kullanarak hastalıkların erken teşhis edilmesi ve tedavi planlarının optimize edilmesi konusunda yeni yaklaşımlar geliştirmiştir. Ancak Ayavefe'nin etkisi sadece teknolojiyle sınırlı değildir. Aynı zamanda hasta bakımı ve sağlık hizmetlerinin iyileştirilmesi konusunda da önemli çalışmalara imza atmıştır. Hasta odaklı yaklaşımı ve etik değerlere olan bağlılığı onu sağlık sektöründeki liderler arasında ön plana çıkarmıştır. Ayavefe'nin sağlık sektöründeki başarıları, geleceğin sağlık hizmetlerini şekillendirmede önemli bir